Kaos'tan değil. Kaos'tan değil artık abi. Ben o çocuk bizden değil gibi. Normal zaten bir takımdık. Devam ediyor. Benimle oyun oynadığını görmüyoruz. Kaos'ta da oyun oynadığı yok. Amigo 10 günü kaldı. 10 günü var ya bak dört gözle bekliyorum o çocuğun gelmesini. Amigo gelecek. Oturacağız. Adam gibi oyun oynanacak. Bundan sonra adam gibi de oyun oynamayacak varsa da diyecek ki ben adam gibi oyun oynayamıyorum. Ben kanka o yüzden ranklara gelmeyeceğim.
Soldan arka binaya tam orta C'ye geçti herhalde.
Ortaya girdim. Çıktım.
Tamam.
Önümdeler. Şurada. Bakacak.
Enemies ahead!
Sağ köşe ilk cam. İkinci kat. Molotov çekti. İki kişiler.
Bekle bekle, yavaş oyna.
Bekle geldim. Gir kanka, gir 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 gir.
Canı bir kanka sağda. Lan ne yapıyorsunuz?
O abi ne yapıyorsunuz abi ya?
Hepimizi çıktı burada adam.
Helal olsun.
Gazi hoş geldin kanka.
Bende GP yok.
Bizim Gazi nerede chat? Chat Gazi neredeydi? Kaç tane vurduğumu gördünüz o adama. Kaç tane bak ne kadar güzel oynadık gördünüz mü? Ali neredeydi kankalar? Bak cidden söylüyorum ben Ali'ye kızdığım zaman laf söylüyorsunuz da. 55 metreydi Ali ta sol köşede arkada. Biz buradan raşa çıkmışız. Hadi bizimkiler diyelim ki vuramadı düştü eyvallah. Ali ne yapıyor nerede gene? Ulan kaç tane vurdum adama lan? Nasıl girdim buralara değil mi? Ha. Arkasındaymış.
Yemin ediyorum o kadar takımla girdik.
Arkadaşlar siz kızma diyorsunuz da ben o çocuğa kızmadığım sürece bu çocuk akıllanmıyor. Siz yüz verdiğiniz sürece bu çocuk böyle devam edecek. Ve bu daha kötü bir şey. Ciddiyim diyorum bak. Siz ona iyilik yapmıyorsunuz. Kötülük yapıyorsunuz. Ben ona hatalarını söyleyeceğim ki bağıracağım ki o bir daha yapmayacak. Beni umursayacak. Ali loot mu atıyordun kardeşim 70 metre ötede? Binanın sol köşesinde.
Yok kanka, cam basıyordum. Cam basıyordum cam.
Nasıl cam basıyordun Ali? Niye sol taraftan rushlıyorsun Ali? Açıktan. Açıktan niye rushlıyorsun? Benim arkamdan gelsene bir komando gibi.
Ben açıkta değilim ki oğlum.
Nasıl açıkta değilsin? O militerin ortası açık.
Kanka zaten Ben şeyden sol binanın çatısından geldim kanka.
Neden sol binanın çatısına gidiyorsun kanka? Adamlar diyorum ki beni takip et, içeriden çıktım dışarıya bir fiil anlatıyorum. Sağdan gidiyorum, adam sağ tarafın penceresinde. Biz bunları söylerken
Vurdum ben ona 3 tane vurdum ben o çocuğa bomba atarken size.
vay anasını satayım ya. Özür dileriz. Başla.
Ben cam basarak geliyorum. Ben arkada kaldım zaten.
Vallahi bizi ard arda girdik, adam resmen ipe dizdi bizi orada.
Bir de ben o adama öyle bir hasar vurdum ki kanka. Canı %10-20 yani. Diyeceğim.
Bir şey bak bir şey ben kendi oğlum ben kendi tarafımdan açıklamamı yapıyorum. Hatalarımızı söyleyecekse ben hatamı söylemiyorum bak. Ben orada yaptığım şeyi söylüyorum. Cam basıyorum diyorum.
Ama hatanı kabul etmiyorsun işte.
DP'm var.
Ben yemin
Solumuzda bir takım indi.
Kanka benim ya hatalı.
ben dedim ki ağzımdan kaçırmadığım sürece yemin ederim dedim. Ağzımdan kaçmadığı sürece bilinçli olarak bunu yapmayacağım.
Kanka tamam haklısın.
Abi 4 kişi var solumuzda ona göre.
Ben bir şey demiyorum.
Ya, yukarıya atladı çoğu. Valla dikkatli olun. Benim silahım yok.
Bok bulursunuz silah.
İleri tarafa aldılar, ben de hangara doğru koşuyorum.
Hah.
Hangarları aldılar.
Birinci canım çok az. Şuraya gidelim.
Ha ben götümü yırtsam da nasıl bu öleceğiz burada
Watch out!
Düştü o.
nasıl? O yüzden çok gerek yok.
Sol tarafımda Uzili var.
Sıfır silah, sıfır silah.
Tabancam var sadece.
Etmeyin, acele etmeyin.
Geliyorum.
Marked a location.
Hepsi rushlıyor bunlar.
Yakın oyna. Yakın oyna.
Oynayayım kanka, yumruk atayım adamı. Ha, yumruk atayım.
Hı. Tabanca var. M4 pompalısı var.
Yapacağım hiçbir şey yok.
Diğerinde AK var. İkisi de burada silahlı. O da M4.
Sıfır silah kanka, sıfır.
Diyeceğim hiçbir şey yok. Zaten ölecektik, iyi oldu.
Niye öyle diyorsun kanka?
2 M4 bulmuş adam.
Ne yapıyorum kanka?
Niye öyle diyorsun zaten önceliklik diye? Arkaya niye koşmadık biz?
Ölecektim, atladım, hiçbir silah çıkmadı. Arkaya nereye koşacağız kanka? Ha burada
Arka koysa da yakalayacak.
ben bir şey diyeyim mi sana, atladım. Hiçbir silah yok çevremde. Bekledim orada. Tabancayı aldım. Bekledim abi. Ben şunu anladım. Takım olmadığı sürece, bu takım adam olmadığı sürece biz bu rank kasma işini bu sezon en azından bir tık es geçerek devam edeceğiz. Ben onu anladım. Bizde zaten Georgopol'da şans yok.
Kanka Allah'ın adını verdim. Georgopol container'da silah yok. Gördün, sen de gördün. Bomboş üstü.
Ha doğru kanka. Ne yapayım yani?
Ben bir tabanca buldum sadece.
Evlere niye atlamadık?
Niye?
Abi ah keşke Doh olacaktı. Doh bok olacak. Doh'tan bir... Doh benim gözümden düşeli aylar yıllar oluyor kardeşim. Bak Doh diğer sezon gelsin abi, ben de rank kasacağım. Bu kasacak. Bak Doh'la benim oyun oynadığımı göremezsiniz. Adam mı eksik? Yok Doh. Kusura bakma oynamıyorum. Doh'la kıyaslayıp durmayın birilerini. Serdar abicim hazır versene.
Vereyim abi.
Doh kaostan değil. Kaostan değil artık abi. Ben o çocuk bizden değil gibi. Normal zaten bir takımdık. Devam ediyor. Benimle oyun oynadığını görmüyoruz. Kaos'ta da oyun oynadığı yok. Amigo geldiği zaman Amigo 10 günü kaldı. 10 günü var ya bak dört gözle bekliyorum o çocuğun gelmesini. Amigo gelecek. Oturacağız. Adam gibi oyun oynanacak. Bundan sonra adam gibi de oyun oynamayacak varsa da diyecek ki ben adam gibi oyun oynayamıyorum. Ben kanka o yüzden ranklara gelmeyeceğim. Ben devam ben squad göt gezdireceğim başkalarıyla diyecek. Diyecek çıkacak gidecek kaptan başkalarıyla takılacak. Gazi çıkacak gidecek başkalarıyla takılacak. Biz de gideceğiz adam gibi kaos takımına adam gibi oyun oynayacak adam alacağız. Kasıyor bu çocuklar rank diyeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz.
Bizde senin dediğini diyecek adam yok bu arada. Ben oyun oynamayacağım diyecek adam yok bizde bu arada.
Serdar hazır ver. O zaman adam gibi oynayacak kanka herkes. Buna ben de dahil. Burada izleyiciler oyun istiyor. Full rush istiyor. Kaliteli oyunculuk istiyor. Küçük hatalarla takımın temizlenmesini istemiyor. 4 kişi takımı dolaştırmaya çalışıyoruz ya. Olması gereken konuşmaydı Can. Konuşma yapman lazım diyorsun da kanka bu işler öyle de olmuyor. Hepsi benim dostum. Standart oyunu izlemek istiyorsanız zaten gidersiniz, milyarlarca yayıncı var, izlersiniz. Biz kaosuz. Zamanında kaos takımıyla aynı oyuna düştüğü zaman insanların eli ayağı titrerdi. Bir kare eksikti oyuna, kare ekleyin.
Bak Mami nasıl 350 puan kastı gördün mü?
Vallahi kanka ben kendime bak. Her şeyden öte kendimde ilk önce suç ararım. Hata ararım. Onu düzeltmem gerekirse ona bakarım.
Geçen maçta
Demek ki yerde mesela konteynerlara indik bomboş abi.
benim hatam vardı ya.
Hiçbir yerde silah yok. Önceki maçta Paso adamın taradığı yere doğru koştuk. İpe dizdi adam bizi. Arda arda girdik oraya.
Serdar sen
Önceki maçı zaten bir şey demiyorum.
Efendim.
Herkes oraya, ben şunu söyleyeyim. Herkes oraya dağıldı ilk maçta drop'u bastığımız yerde. Gazi o tarafa kaçtı. Ben de Gazi'yi destekledim düştü diye. Sen o tarafa gidince Serdar önden koştu. Benim gördüğüm bu yani.
adamlar zaten hangara gittiydi. Oradan silah bulacağı belliydi. Niye hangara gitmeye devam ettin ki? Zaten ölecektik orada
Ben
Bende silah
da.
gitmedim.
vardı.
Hangara gitmedim. Geri kaçtım bu arada.
Vardı.
Bende silah vardı. Yaklaşıyordum, adamı da vuracaktım. Elgato ekran gitti. Ses de gidiyor o zaman. Alamadım sesini adamın.
Anladım.
Hani ona sinir oldum.